Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kefal avı için iki köstekli takım yapacağız arkadaşlar. Basit bir takım, elimizdeki malzemelerle hemen yapabileceğimiz bir takım. Takımımıza başlıyorum arkadaşlar. Önce bir stoper atıyoruz. Ardından boncuk. Şöyle eski bir şamandıram var arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Aslında yaptığımız yani takımda malzemelerin pek bir önemi yok arkadaşlar. Yani illa pahalı malzemeler, yeni malzemeler falan kullanmaya gerek yok yani. Balık çünkü bu malzemeler değil, takımın ucundaki yeme bakıyor. Yem önemli. Burada arkadaşlar stoper attık. Bir boncuk attık. Şamandıramızı geçirdik. Yine bir stoper atıyoruz. Kurşunumuzu geçiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kurşunla geçirdik. Şimdi arkadaşlar şu uç kısımdan şurayı böyle ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde katlayın. Buraya düğüm açacağız. bir, iki ve üç. Düğümümüzü sıkıştırıyoruz. Şu fazlalığı kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu da arkadaşlar buradan biri uzun biri kısa kalacak şekilde kesiyoruz bunu. Şu halka yaptığımızı şu şekilde katlayın. Şuradan kesin. Şimdi bakın, biri kısa biri uzun kaldı. Burası da böyle. Şimdi buraya iğnemizi bağlıyoruz arkadaşlar. Ben şu şekilde bağlayacağım o iğneyi.
Şöyle tutun arkadaşlar. Şuradan tersten bunu sara sara geleceğiz. Biraz kısa tuttum.
Say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. Ooh, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. Say, say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my,
Şunu arkadaşlar böyle tutuyorum. Sonra bu kısa olanı geriye çevirip buraya sarıyorum.
and look me in just like a
Siz değişik şekillerde de bağlayabilirsiniz.
You just beg to see me dance just one more time.
Sistem bu arkadaşlar. Bunu arkadaşlar yem olarak hamur içi ya da sardalya takarak avlanabilirsiniz. Sardalyayı da arkadaşlar keserek değil elle parçalayarak takın. Şu kurşunu sıkıştırıyoruz buraya. Burada da düğüm olduğu için gitmiyor. Burada kalıyor. Bir iğnemiz burada, bir iğnemiz burada. Üstte de gezerli şamandıramız var. Şunu arkadaşlar biliyorsunuz derinlik ayarı yapıyoruz. Mesela attık, bu kadar batıyor. Bunu çektik, bu kadar. Bu kefal avlandı arkadaşlar. Yemin Yerden bir karış yirmi santim öyle yukarıda kalması gerekiyor. Tam dibe bırakmayın. Mesela şu iğne yerden yirmi santim yukarıda olsun. Bu şekilde avlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı güzel kefallar alırsınız bu şekilde. Sardalya zaten bildiğiniz gibi deniz avlarında hemen hemen her tür balıkta kullanılan bir yem. Bayağı etkili bir yem. O şekilde av yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.